Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Beşinci konu şedde. Evet kardeşler. Cezmi öğrenmiştik. Cezimli harften sonraki harf aynı harf ise, yani buradaki şu örneğe bir bakarsak in gelmiş. Burada bir de in nun harfi gelmiş harekeli. Bunları iki tane nun yazılacağına şu şekilde bir şedde dediğimiz efendim işaret konur. Burada da görülüyor. İki tane nun yazılacağına böyle inne şeklinde yazılıp ve okunuyor. Yani burada bir yazım kolaylığı var. Okuyuş değişmiyor. Yani ha bu şekilde yazılmış, ha da bu şekilde yazılmış. İkisinin yazılışı farklı olsa da okunuşları aynı. <clears throat> Son okuyalım. Bismillah. İnne, inne, sümme, sümme, sümme. Evet. Burası zevkli. Genelde okurken daha zevkli okunuyor. Hadi bakalım başlayalım. Ebbe, ibbe, übbe, ette, itte, ütte, esse, isse, üsse, ecce, icce, ücce. Evet, bu satır tamam. Yani çok zorlanmadık. Gelelim ikinci satıra. Ehha, ihha, ühha, ehha, ihha, ühha, edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze. Bu peltek Z idi. Yani şu harf, Z harfi. Bunu peltek okuyoruz. Okurken de sanki burada iki tane Z varmış gibi. Ezze, izze, üzze şeklinde. Evet, buraya da okuyalım ve burada bitireceğim. Sonra devam edeceğiz. Erra, irra, ürra, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe. Evet kardeşler, buraya kadar okudum.
Buradan sonraki harfler biraz zorlu harfler. Onun için farklı bir video çekeceğim.